Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi elimde bir tane çaydanlık var. İçinde de ölmek üzere olan aloe veralar var. Hatta bir tanesi tamamen köksüz, bir tanesi de çok dikkatsizce dikilmiş ve kökleri çürümek üzere. Neden? Deliksiz saksı, hiçbir şekilde deliği yok. Çok büyük aloe vera için toprakta bahçe toprağı. Şimdi bunu hayata döndürmek için nasıl bir yol izlemeliyiz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir taraftan anlatacağım, bir taraftan da işlemi yapacağım. Aloe vera çakıllı, geçirgen toprakta yaşamalı ve mutlaka delikli bir saksıda olmalı. Bir kere bunun saksısı çok yanlış. Öncelikle bu çaydanlıktan bunu kurtaralım. Bizim komşumuz Adile teyze, bakın. Görüyor musunuz? Kökü hiç kalmamış. Tamamen bitmiş. Yaprakları böyle ayrılıyor filan. Yani bundan kök çıkma ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden bu çöp olacak. Bir tane daha buldum. Aynı şekilde bu da çürümüş. Neden? Çok kötü. Bir süre güneş altında kalmış. Sonra alınmış. Bakıyorum hayatta kalabilecek olan bir şey var mı? Var gibi görünüyor. Bu biraz daha canlı bir arkadaş. Onu köklerine zarar vermeden buradan almam lazım. Gördüğünüz gibi toprak inanılmaz yoğun, hiç geçirgen olmayan, deliksiz olduğu için de hava da alamamış. Böyle rezil bir toprağın içinde. Aa, çok güzel. Çürümek üzere fakat birkaç tane kökü var. Ne yapacağım? Öncelikle şu kökleri birazcık eski toprağından iyice ayırıyorum. Bunu böyle bir kenara alalım. Bu çöp. Yani bunun içine dikmemek lazım. Dikersek de yağmurun altında olmamalı. Buraları belki matkapla delebilirdi. Altını matkapla delebilirdi. En azından daha delikli bir saksı elde ederdi. Bunu bir kere buradan kaldıralım. Şimdi bunun için nasıl bir saksı kullanacağım? Bu kadar küçük bir saksı kullanacağım. Buna uygun saksı bu. Bunun bir boy büyüğü de olabilir. Onu da kullanabilirsiniz. Yani mesela elinizde varsa şöyle bir saksı da olabilir. Bundan daha fazla büyük olmamalı. Buna mutlaka geçirimli bir toprak koymam lazım. Geçirimsiz toprak olmaz. Dibine birkaç sıra kil bilyesi koydum. Drenaj sağlasın istiyorum. Kil bilyesi yoksa lav taşı koyabilirsiniz. Normal çakıl taşı koyabilirsiniz. Toprağım da genel bitki torfu. Çok fazla perlit içermiyor. O yüzden aloe vera için uygun.
Biraz toprak koydum. Mutlaka bitkinin boyuna göre saksı seçmelisiniz. Bitkinin büyümesinin durması, sararması, köklerinin çürümesi, saksı büyük oldukça içindeki materyal, toprak çok daha uzun süre ıslak kalacak. Bu sebeple de bitki köklerden çürümeye başlayabilir. Bunu yaşamamak için bitki büyüdükçe saksısını büyütmelisiniz. Şu ortalara toprak girebilir. Bu toprakları olabildiğince temizleyin. Bitkinin güzel fotosentez yapması için böyle yaprak aralarında topraktır, odur budur kalmasın diyoruz. Eğer köklendirebilirsek, tutundurabilirsek burada tutunduracağız. İlk 10 gün asla su vermeyeceğim. Bir hafta da yeterli olabilir. Kökler fazla suda kalıp çürümeye başladığı için zaten çok ıslak şu anda. Köklerin buna adapte olmasını bekleyeceğim. Zaten yeterince sulanmış. Daha fazla sulamaya gerek yok. Böyle ufak bir boyda saksıya aldım. Direkt güneş almayacak. Şimdi bakın şu yapraklarının uçlarından jeller çekilmeye başlamış. Jel boşalmasını kanalda diğer bir videoda anlatmıştım. Aslında az sulamadan kaynaklanır. Ama kökler çürüdüyse ne kadar sularsanız sulayın, bu suyu kullanamayacağı için böyle uçlarından kurumaya başlar. Bakın böyle yavrusu da kurumuş. Bunun uçları da kurumuş. Buna dikkat etmek lazım. Bunu böyle günün 1-2 saat güneş gören bir yerinde tutabilirim. Çok fazla direkt güneş almayacak bir yerde olacak. Bu şekilde bakımını yapacağım.
Aloe verayı kurtarmak için saksısını, toprağını değiştirdim. Kötü köklerinden ve toprağından arındırdım. Zaman içerisinde gelişecek mi, kurtulacak mı, kurtulamayacak mı sizinle sonuçlarını paylaşacağım Instagram hesabında. Görüşmek üzere, hoşça kalın.